Günaydın dostlar. Tarihimiz on bir Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi, şu an saatlerimiz dokuz. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, elli dokuz nokta sıfır yedi Süpertrend, bir E M A, bin sekiz yüz altmış beş nokta iki bir E M A iki yüz bölü bin sekiz yüz yetmiş, sıfır dokuz gram altın için. R S I, elli yedi nokta dokuz bir Süpertrend, bir E M A, bin yüz yirmi dokuz nokta üç üç E M A iki yüz, bin yüz otuz iki dolar yirmi iki sent için. R S I, otuz beş nokta dokuz dört Süpertrend, eksi bir E M A, on sekiz nokta sekiz üç E M A iki yüz bölü on sekiz, seksen üç euro için. R S I, kırk iki nokta beş altı Süpertrend, eksi bir E M A, yirmi nokta bir bir E M A iki yüz bölü yirmi, yirmi sterlin için. R S I, kırk nokta beş beş Süpertrend, eksi bir E M A, yirmi iki nokta yedi bir E M A iki yüz bölü yirmi iki, yetmiş sekiz çeyrek altın için. R S I, sıfır nokta dört üç Süpertrend, eksi bir E M A, sıfır nokta sıfır sıfır E M A iki yüz bölü üç yüz on yedi, elli sekiz gümüş için. R S I, kırk dokuz nokta dört bir Süpertrend, bir E M A, beş yüz yetmiş yedi nokta üç beş E M A iki yüz bölü dört yüz seksen yedi, otuz platin için. R S I, sıfır nokta sekiz altı Süpertrend, eksi bir E M A, sıfır nokta sıfır sıfır E M A iki yüz bölü yüz seksen anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüzüncü I S için, R S I, elli nokta yedi beş E M A, dört bin iki yüz doksan altı nokta sıfır altı Fibonacci, üç X U sıfır üç sıfır, I S için, R S I, elli nokta beş üç E M A, dört bin yedi yüz elli altı nokta sekiz sıfır Fibonacci, iki X U'sun, I S için, R S I, elli bir nokta bir altı E M A, yedi bin kırk dokuz nokta bir altı Fibonacci, iki E U R U S D eşittir X için, R S I, otuz sekiz nokta üç üç E M A, bir nokta sıfır yedi Fibonacci, iki B Z eşittir F için, R S I, altmış bir nokta altı yedi E M A, seksen altı nokta iki dokuz Fibonacci. beş artan borsa verilerinde, N U H C M, R S I, altmış nokta yedi altı E M A, yüz on dört nokta dokuz üç Fibonacci, bir A K C N S, R S I, elli dokuz nokta altı dokuz E M A, elli dokuz nokta yedi dokuz Fibonacci, bir Afyon, R S I, altmış iki nokta üç sekiz E M A, yedi nokta sekiz üç Fibonacci, iki Nibas, R S I, altmış iki nokta dokuz beş E M A, on beş nokta altı üç Fibonacci, iki Konya, R S I, altmış bir nokta altı yedi E M A, iki bin dokuz yüz elli sekiz nokta yedi sekiz Fibonacci, üç Oyak C, R S I, altmış dört nokta sekiz yedi E M A, yirmi dört nokta üç üç Fibonacci, bir C M B T N, R S I, altmış bir nokta altı üç E M A, beş yüz iki nokta sıfır iki Fibonacci, iki Y B T A S, R S I, yetmiş üç nokta sekiz beş E M A, seksen yedi bin altı nokta yedi altı Fibonacci, bir C M I N T, R S I, yetmiş beş nokta iki altı E M A, altmış altı nokta üç bir Fibonacci, üç B A S C M, R S I, yetmiş beş nokta sekiz bir E M A, dört nokta altı altı Fibonacci, üç azalan borsa verilerinde, Balat, R S I, yirmi üç nokta sekiz dokuz E M A, on yedi nokta sekiz sekiz Fibonacci, dört Uzerp, R S I, otuz beş nokta üç dokuz E M A, yüz kırk üç nokta dört iki Fibonacci, üç Kozmo, R S I, otuz iki nokta üç altı E M A, doksan altı nokta beş dört Fibonacci, iki Kumbefel, R S I, yirmi beş nokta iki üç E M A, seksen beş nokta dört bir Fibonacci, beş A T S Y H, R S I, otuz bir nokta sekiz dokuz E M A, seksen nokta altı altı Fibonacci, beş B R K O, R S I, otuz üç nokta yedi sekiz E M A, dört nokta sekiz dokuz Fibonacci, iki Otto, R S I, yirmi sekiz nokta iki iki E M A, seksen nokta yedi üç Fibonacci, üç Kerv, R S I, yirmi beş nokta altı iki E M A, sıfır nokta yedi dokuz Fibonacci, beş S N K R N, R S I, otuz bir nokta dört üç E M A, yirmi sekiz nokta beş üç Fibonacci, üç Brman, R S I, otuz iki nokta altı dokuz E M A, bir nokta sekiz iki Fibonacci. beş anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, L T C T R Y, R S I, elli yedi nokta bir dokuz E M A, bin sekiz yüz on altı nokta sıfır beş Fibonacci, bir Komptiri, R S I, kırk yedi nokta dört dokuz E M A, dokuz yüz altmış altı nokta beş sekiz Fibonacci. üç Deştri, R S I, elli beş nokta yedi üç E M A, bin yüz kırk üç nokta beş iki Fibonacci. bir L P T T R Y, R S I, elli dört nokta dört dört E M A, yüz yetmiş altı nokta beş dört Fibonacci. dört Country, R S I, kırk yedi nokta sıfır dokuz E M A, iki bin beş yüz kırk bir nokta yedi altı Fibonacci. beş A P T T R Y, R S I, kırk sekiz nokta beş dört E M A, iki yüz elli yedi nokta dokuz dört Fibonacci. iki Filtre, R S I, elli yedi nokta bir yedi E M A, doksan altı nokta beş sıfır Fibonacci. dört Unitri, R S I, elli nokta beş altı E M A, yüz yirmi üç nokta yedi beş Fibonacci. dört Avetri, R S I, kırk üç nokta dört altı E M A, bin beş yüz on altı nokta bir dört Fibonacci. üç Lunatri, R S I, elli dört nokta bir yedi E M A, otuz beş nokta üç dört Fibonacci. beş L R C T R Y, R S I, elli üç nokta dört sıfır E M A, yedi nokta beş üç Fibonacci. iki I M X R S I, kırk dört nokta altı yedi E M A, on sekiz nokta iki dokuz Fibonacci. üç Masktri, R S I, kırk dört nokta yedi iki E M A, altmış dokuz nokta sıfır iki Fibonacci. dört E N S T R Y, R S I, elli bir nokta üç dokuz E M A, iki yüz yetmiş bir nokta sıfır altı Fibonacci. dört S K L T R Y, R S I, elli yedi nokta sıfır bir E M A, bir nokta bir dört Fibonacci. iki O M G T R Y, R S I, kırk altı nokta bir dokuz E M A, yirmi dokuz nokta üç yedi Fibonacci. dört G R T T R Y, R S I, elli beş nokta iki altı E M A, üç nokta bir dört Fibonacci. iki Etütri, R S I, kırk altı nokta altı sekiz E M A, yetmiş bir nokta dokuz dokuz Fibonacci. beş Akstri, R S I, kırk dört nokta sekiz sekiz E M A, yüz doksan beş nokta dokuz sekiz Fibonacci. beş Manatri, R S I, kırk altı nokta bir yedi E M A, on üç nokta iki dokuz Fibonacci. üç C T S I T R I, R S I, elli iki nokta üç üç E M A, üç nokta sıfır bir Fibonacci. iki X T S R I, R S I, kırk dört nokta sekiz beş E M A, yirmi bir nokta sıfır sıfır Fibonacci. beş U S D C T R Y, R S I, kırk dokuz nokta sekiz dört E M A, on dokuz nokta iki sıfır Fibonacci, üç Santri, R S I, kırk dört nokta altı sıfır E M A, on dört nokta sıfır sekiz Fibonacci, dört Ben T R Y, R S I, kırk üç nokta yedi altı E M A, otuz altı nokta üç bir Fibonacci, dört Stextry, R S I, kırk yedi nokta iki iki E M A, beş nokta dört sekiz Fibonacci, beş F L R T R Y, R S I, elli yedi nokta sekiz beş E M A, sıfır nokta yedi sekiz Fibonacci, beş U S D T T R Y, R S I, altmış iki nokta beş beş E M A, on dokuz nokta üç iki Fibonacci, bir T T R Y, R S I, altmış nokta dört sıfır E M A, sıfır nokta yedi yedi Fibonacci, beş G L M T R Y, R S I, kırk altı nokta dokuz dört E M A, dört nokta yedi iki Fibonacci, beş Batri, R S I, kırk bir nokta beş yedi E M A, beş nokta iki sıfır Fibonacci, dört A P T R Y, R S I, kırk altı nokta iki dokuz E M A, doksan yedi nokta yedi yedi Fibonacci, iki E N J T R Y, R S I, kırk beş nokta sıfır altı E M A, sekiz nokta beş bir Fibonacci, üç O D O T R, R S I, kırk sekiz nokta dokuz yedi E M A, dört nokta dokuz beş Fibonacci, üç Nutri, R S I, elli üç nokta bir bir E M A, iki nokta yedi üç Fibonacci, dört Eksentri, R S I, elli dokuz nokta üç beş E M A, sıfır nokta iki iki Fibonacci, beş B N T T R Y, R S I, kırk sekiz nokta üç altı E M A, sekiz nokta üç üç Fibonacci, beş Adatri, R S I, kırk beş nokta dokuz altı E M A, altı nokta dokuz altı Fibonacci, dört Zımtri, R S I, kırk dokuz nokta dokuz üç E M A, bir nokta altı yedi Fibonacci, beş Hotri, R S I, elli bir nokta sıfır yedi E M A, sıfır nokta sıfır dört Fibonacci, dört Amptri, R S I, elli üç nokta iki sekiz E M A, sıfır nokta sıfır dokuz Fibonacci, beş Speltri, R S I, elli bir nokta iki yedi E M A, sıfır nokta sıfır iki Fibonacci, beş Launchtri, R S I, elli üç nokta sekiz bir E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, beş Şıpturi, R S I, kırk altı nokta dört yedi E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, üç Azalan dijital para verilerinde, C V C T R Y, R S I, otuz sekiz nokta sekiz sekiz E M A, iki nokta bir dört Fibonacci, beş C R V T R Y, R S I, otuz yedi nokta yedi bir E M A, on sekiz nokta üç bir Fibonacci, üç F T M T R Y, R S I, otuz sekiz nokta üç dokuz E M A, sekiz nokta iki sekiz Fibonacci, üç Neotri, R S I, kırk nokta dört sekiz E M A, yüz yetmiş bir nokta altı beş Fibonacci, üç A N K R T R Y, R S I, kırk bir nokta bir bir E M A, sıfır nokta beş yedi Fibonacci. Dördüncü. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.